Klanis kanalından hepinize merhaba değerli dostlar. Ben Kemal ve bugün en son hatırlarsanız arkadaşlar bir törene gittik ve Miles'ın babası vefat etti maalesef ki aramızdan ayrıldı. Onun dışında şimdi demonların bir mekanına girdik. Orada da Fisk'ten çaldığı bütün eşyalarla birlikte bir suikast, bir suikast diyorum bir patlama gibi bir şey yapmayı planladıklarını gördük. Zaten daha önce de başımıza geldi törende gördüğünüz gibi. Şimdi oraya patlatmaya gidiyoruz bakalım başımıza neler gidecek. Birinci mekanına gittik keşfettik. Tırlarda bayağı bir patlayıcılar falan vardı böyle bir sürü silahlar vardı. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. Hep beraber görelim. Let's go. Başımız yine belaya girecek gibi ama. Bir de Martin Lee olduğunu öğrendik ha onu da unuttum söylemeyi. Bu yapan kişinin aslında Mal Martin Lee olduğunu öğrendik. Martin Lee'yi de biliyorsunuz zaten. Bizim o huzur evi gibi böyle yardım kampı gibi yerdeki bizim halamızın yanında olan adam. Konu çıvalı. Maskeyi götürdüğümüz adam yani. <laughs> ha. Sessiz yapmamız lazım diyor. Yapalım. Şimdi arkadaşlar şu kostümü ben bir değiştireyim artık yeter. Ne seçelim? Bunu seçtik. Böyle güzel bir şeyler var mı? Şimdilik yok herhalde. Neyse ya sıkıntı yok. Şunu seçelim. Bu şey zaten. Filmdeki filmdeki bu kostüm. Ben şuraya bir gideyim. Şunu bir aklayayım hemen. Güzelce. Selam aleyküm kardeşim. Gel bakayım şöyle sen. Şunu kullanalım be. Adamın dibine bomba attım adamın haberi yok yani. Gel buraya kardeşim gel. Ha, tamam. Hop yapış. Sümük seni. Görmedin görmedin ya bir şey yok. Abi yeter ya. Eee sizden olmayacak ha. Şu karşıdakiler duymasın da bizim ne olduğunu. Tamam. Onlar duymadı herhalde değil mi? Tamam duymadılar güzel. Bora biraz zormuş. Oğlum bu ne? Girdiğim anda hemen görüyor bunlar. Oha. Sessiz girmemiz lazım dedik de böyle kadar da olmamalı yani. Sen gel bakayım şöyle bir. Seni indirelim aşağıya. Ne oluyor lan? Oha bu ne oğlum? Kaç kişi çıkıyor burada? Onu zorda açınca direkt herhalde görüyor lavuklar. Aa hepsini boşalttık ya. Böyle bir şey olamadı abi. Kafa yersin gibi var ya kolsuzum ya. FPS oyunlarında da hiç iyi oynamıyorum zaten. yapıştır ya yere. Şunu da yapıştır yere. Başka var mı? Bilader ne yapıyorsun? Al bakayım sen şunu adına. Tamam güzel. Kolay oldu. İçeri bir girelim bir bakalım. Bu ne? Bombalar burada. Onun bombanın dibinde savaşıyoruz lan. Aç bakayım kapıyı kardeşim. Gardiyan. Ne yapıyorsun birader? Ee, bakacağım bugün ona. Bir şey yok burada. Bu ne? Aa, plan yerler işte bak. Bu bazları patlatmamız lazım arkadaşlar bizim. Tek tek gidip üşenmeden hepsini tek tek patlatmamız lazım anlaşılan bu. Belli oldu. Aynen öyle. Şu yan görevleri kapatalım. Gerek yok şimdilik. Polis departmanlarına gerek yok. Bir işimize yaramıyor. Gözetleme kulüleri var zaten. Tamam yeter. Okey. Sırt çantalarını da kapat artık. Gerek yok. Ya da var mı lan gerek? Ona, gerek var ya. Aslında. <laughs> Aslında şu yan görevleri açalım lan. Çok önemli şeyler olabilir. <laughs> bir şey dokunma ya. Boş kalsın kasrını. Sıkıntı yok. Bu ne lan yine? Ha <laughs> bir de başıma kırbaç çeksik. <laughs> Bir de kırbaççı geldi başımıza. Dur ben sana bir tak atayım da aklım başına gelsin. İşim gücüm bir de ben seninle mi uğraşıyorum? O ne lan? Ya buna yakın dövüş yapacağız tamam. Bu A yemiyor çünkü. Yapıştır şunu. Abi sen bayağı kırbaççı birine benziyorsun ha. Sen gel bakayım şöyle kafanda bir palet attım senin ben. Başka? Ne oluyor abi? Merhaba hoş geldiniz. Geldiğiniz gibi gidersiniz böyle. Oha bunlar kaç kişi ya? Oğlum beni salın artık. Ben beni mi döveceksin? Evet aşağı. Lan. Ha kendini var ya deli ettin ha. Rezil ettin bizi düşmanlara. <laughs> bu ne lan? Yeni bilgili adamlar geldi. Kim bu lavuklar? <laughs> Kim bunlar ya? Bu ne abi? Gümüş kuş kim lan? Baya bir bilgili adam geliyor. Abi düşman bitmiyor. Bu şehirde düşman bitmiyor arkadaşlar. Belli oldu yani. Bu ne abi? Evan Asensi'ye benziyor. Merje yeni yan, yan çarı. Abi lan niye ateş ediyorsun? Dur. Zaten duruyoruz. Süper kahraman iş yaptı. Güzel giriş diyor. Al işte. Ha <9. gülüyor> <laughs> yürü geldi. Ya Allah razı olsun kurtardım bir kere de. Hep ben sizin götünüzü kurtarırım bir kere de siz kurtarın. Yuri, можешь Это Сильвер глава частного агентства. нанял мэр Осборн. есть армия? Вмешаешься в другой раз, я не буду столь добра. Иди. потом. Vallahi tek ama bakarsın. Yüzüne bir atarım yere yapıştırırım vallahi amile gibi. Çok şov yapma bize. Neyse. Gururumuz okşandı vallahi. İncindik, kırıldık. Ты разбиваешь мне Проверили тот адрес, что ты дал. Собрали много доказательств попытки взрыва, но ничего на Мартина Ли. Я работаю. Нарьяночки на Лондон больше машину. Привет, <gülüyor> <gülüyor> И, Я нашла информацию о других активах Мартина Ли. У него собственность по всему городу. Ha. эти места соответствуют карте, которую я нашел в той транспортной компании. Я проверю. Сообщаю обо всех находках, а я соберу факты воедино. Договорились. Я направлюсь в офис Ли в пир, чтобы понять, почему mm. он не поступает. Tamam делать <laughs> дальше. <laughs> Bu ne lan burada kuleler muleler var. Öyle bir şey var mı daha önce ben görmedim. Neyse. Arkadaşlar şimdi bir bakalım. Başımıza neler gelecek. Ooo Sable Control falan diyor lan. Baya Baya kontrol kuralları falan kurdu bunları bence. Ben size söyleyeyim. O olaydan sonra. Osborne muhtemelen bunları satın aldı. Ekip olarak. Hı, dur bakalım <laughs> be. <laughs> hmm, sanki oldular. Я говорил с ним на похоронах. Он очень не глуп, просто у него трудные периоды. Знавала я такого мальчика? Mm. Помню, работа mm. мне помогла. Вдруг и ему поможет. Макал? Вот номер его мамы. Да, я ей позвоню. А от мистера Ли не было новостей, а? Нет, а что? Да просто. У меня есть еще время до работы. Пойду осмотрюсь, может быть, где-то смогу тебе помочь. О, ты не обязан. Я знаю. Я сам хочу. Надо проверить офис Ли. Мы контролируем офис Ли. Умар, мне кажется, мы с... Крыбачи за сначала открыли, но не пить у каждого шпичекиля, а сэр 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 сэр. Biz şuma. Sessizce nasıl girebilirsin? Güzel soru. Buradan sessizce mi gireceğiz milletin içinde? Şu aşağıdakiler falan. Oha! Çok sessiz oldu kardeşim benim. Aman diyeyim ha. Sesli olsa ne yaparız? Bu ne? Burada bir şey yok. O, i̇şte. Böyle bir afiş kırtalım. Burada, Burada ne var? Güçlü.

Aynen Bunlar Onun biri geziyor sanki dibimde ha <laughs> Arkada çerçeve yok Aynen, çerçeve yok arkada Bu ne? Çok yakında benim aklımda hikayeler duyacaksın Terörist ve katil olduğum idarelerden <laughs> Eyvah Mm. zarar vermesin ya bu adam. Oh, na tarlam. Uveren, on <laughs> zamka buna inanmakta bir şey çekiyorum. Planım hayallerimi kurduğum gün sonra geldi ama neden neden şey Konsolisional. <laughs> <laughs> Bu bir işler çeviriyor kısacası. Bir işler bayağı bir karıştırıyor. Zaten ağzımıza sıçtı. Gördüğünüz gibi demonlar memonlar. Şimdi şuraya bir bakalım bir dakika. Şurayı bir açalım ilk önce de. Muhtemelen bir şifre var burada kapı gibi. Aynen. Bu ne? O oha lan tek attım. Vallahi bilmiyordum ha. Arkadaki şey var ya şu Yi Yang gibi bir şey var şu. Japonların mı Çinlilerin mi ne sevdiği şey var ya. Sadece şans eseri açtım abi yemin ediyorum. Öylesine sallayıp arkaya gidip <laughs> fotoğrafı bakacaktım yapamadığım zaman. Tek attım neyse şansa bak. Bu ne lan? Aa bu adamlar hatırlıyorum ben. Yani. Böyle negatif ki böyle siyah beyaz adamlar vardı hatırlıyor musunuz? Onlar. Ne diyor? Hmm.

Ha, tamam. Ben de bir tane, üç tane var sandım. O zaman patlatalım komple. Bu ne babacım? Oha, kılıç falan var lan. Çok güzel duruyor. Bak bu maskeyi aldı bizden aldı maskeyi. Orak morak var burada bir şeyler var. Başka bir şey yok değil mi? Gidelim aşağı bakalım mı? <laughs>

и скоро снова уеду, к сожалению. Просто хотел забрать кое-что. Ты, наверное, слышал про ратушу. Да. Страшно. Питер был там, но ему повезло. его. На сборище Осборна. Ну да, он бы шеф писал, что Что ж, главное, вы в порядке. Аминь. Но подрывники на свободе. Кто знает, что они планируют? Думаю, вам с о чем тревожиться. yani. подальше от опасности. öyle mi diyorsun? мне tamam, пора. Когда Да, 14 FPS'ine düştük? Hı? Когда закончим. Oğlum bu adam var ya tehlikeli ha. Bu adam bizi yiyecek çiçi ben sana söyleyeyim. Bunu hemen indirmemiz lazım. Biliyoruz da niye duruyoruz ki hemen indirelim ama kanıt yok gerçi. Of gözlere bak. Hareketlere bak. Aa tiplere bak lan. Saldıracaklar bizi. Arkadaşlar bir dakika ya bu. Ne oluyor? Ufak çaplı bir herhalde siber saldırı diyoruz. Ne oluyor? E o zaman bu anda bizim spider olduğumuzu. 10 yaşında bir çocuk böyle dövüşemez çünkü. Oğlum FPS yerlerde ha bak bak bir şeyler oluyor. Çöküyor muyuz arkadaşlar? Да, пидак, нашел Они в центре Пер в китайском квартале. Милую по имени И кое-что очень странное в офисе И слушай, он планирует еще одну атаку. Где? Когда? Пока не выяснил. Но кажется, он хочет применить дыхание дьявола. Разрушительно. Что это? Вещество, созданное Возможно, биологическое оружие. Тут целая папка с данными о нем. Пока придержу у себя. Пришлю копию, как смогу. Мы проверим его офис. Если доказательства стоящие, объявлю... Абе, адам гитти Я просто так. Peter, привет. Можно я привет. не ищу, говорю, я Я думаю, ты будешь рада. Погоди, а почему ты шепчешь? Просто тут происходит кое-что. Может, поужинаем вместе сегодня? Не бы Конечно. Могу приготовить. Погоди. Помнишь, ты говорила об искажающем прикосновении Или? Думаю, я только что видел <gonsin> no like, его. Где? На меня только что бросились милейшие бездомные. Вот только их глаза светились. И я вспомнил, что Юрий говорила мне что-то подобное об охраннике и шокера. Так шокер правда работал на Ли. Ли, чем еще что он, да? Aynen hepsi birbirine <OVERSTA> <vớiavorité> <g> bağlantılı ha bak ты ki bu düşmanların hepsi birbirine bağlantılı arkadaşlar ben size söyleyeyim ha. Orada bir şey var lan ne var <gülüyor Gaspar> Burada çok garip şeyler var abi. Şehir bayağı karışıyor arkadaşlar. Şunu hemen bulalım şunu da. Şurada bir yerdedir muhtemelen. Burada Felicia var yine. Ben size söyleyeyim abi bak. Ortalık bayağı karışıyor. Aha bak burada. <laughs> ne yapıyoruz? Babacımlar. Siz kimsiniz ya? Ne oluyor burada bakayım? Ha buraya girmek lazım. Yok buraya girmeyeceğim şimdi. Buraya şimdi girmeyeceğim de. Dur lan ne terörist oğlum oha. Terörist diyor. Bu ne babacım? Terörist misiniz lan siz? Um bir daha kalan Mer merak ettim miymiş bu? Bu ne lan? Elamalıkım terus varmış burada beyler doğru mu bu? Terus miyiz? Bu ne lan? E ee, bu ne? Baba bu ne? Baba bu ne bu? Oğlum bunlar bomba falan koyuyor ha. artık gör fark ettiniz mi? Sen aşağı düşersin dur. Şuna bir bakayım ben. Ne bu? Oha bir de... Oğlum bu ne lan? O bir şey diyeceğim bu çok zor ha. Bu böyle olmaz. Böyle olabilir. Mi? Böyle. Oğlum ben bu nasıl çözdüm? Vallahi bir şeyler yaptık ama ne yaptık bilmiyorum yani zordu biraz. Şu bombayı hemen aktif bir şey yapalım, de aktif ederim. Nerede bombalar? Ne oluyor babacım? Ne oluyor babacım? Ne oluyor babacım? Ne yapacağız ki? Öbürü? Ulan bir terörist var ya ağzımıza sıçtılar bizim. Elemanlara bak bomba koymuş herhalde şerefsizler ya. Görevler de zorlaşıyor fark ettiniz mi? Ya ben olmasam ne yapacaksınız siz ya? Ben olmasam ne yapacaksınız? Baksana abi her yere kontrol noktası falan kuruldu. Baya baya ortalık karışıyor arkadaşlar. Baya ortalık karışıyor. Çok farklı bir Spiderman görebiliriz. Ben size söyleyeyim. Siz bir yatın aşağıya. Böyle olmayacak. Kanka bazuka bazuka atıyorsunuz ne oluyor? <laughs> Sapık adamlar. Yat aşağı bakayım sen mi? Bu neymiş birader böyle ya? O her yerde mevzu var. Ben bunların hiçbirine yetişemem arkadaşlar şu anda. Ben bunların hiçbirine yetişemem. Kusayım sen kusura bakmasın yani şimdi. Ya. Mesela bir bakalım ne var burada. Aaa. <laughs> mevzu bitmiyor dışarıda şu anda. Madem o kadar para verdiler o zaman halletsinler dışarıda o beyaz adamlar. Bize öyle esir almayı biliyorlar artist artist. Evet burada ne oluyor bakalım. Привет, доктор. Привет, Ne yapıyor? Ne iş çeviriyorsun <laughs> bakayım burada? He? <laughs> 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 Nereden buldun bu kadar şeyi? <laughs> bu ne? <gülüyor> Oha. Где <laughs> Uha, bunu adam hepsini atmış buraya ya. Bunlar kim lan? Şunu biliyoruz da. Bunlar kim? Bunu da biliyoruz. Şok, şokçı değil mi bu? Yok değil herhalde. Burada bayağı bir sıkıntı var. Bu adam, bu adam var ya. Gizli gizli işler işte çiğnemeye şey başladı. <laughs> Зачем возвращать людей в норму, когда мы можем улучшить их? Хорошо, так должно сработать. Ну, Готов? Э, кол Взярба я. Да, и сэн. Боздом меня. Все хорошо? Деширда. Дурда, я дурда. Я поразумный, я щеп ⁇ р. Я знаю, за кого вы точно не будете голосовать. <laughs> У меня привычка дурно шутить в сложных ситуациях. Это хорошая шутка, Паркер. Просто я слишком бурно отреагировал. Нет, no, не волнуйтесь. Может вам отдохнуть, а я здесь все подготовлю к новому запуску. И не бизнес я пойдусь вообще, бай, товарищ. Еким парасина биля чалишмиз, товарищи, ну, еким парасина чалишмиз, но он биля не Значит, простите, что спрашиваю, но похоже, вас с Норманом многое связывает. Давай еще перезвоним, Аллаху. Подружились. Решили открыть дело. Мы оба хотели изменить мир, правда, по-разному. Стойте. Вы были у истоков Аскорб? Да я наполовину и есть Аскорб. Старший класс. Hmm. На 2О. Добавить корпы, вот, так My хорошо, bad. Но почему вы ушли? Норман все больше увлекался генетикой. Он начал проект, который я счел неэтичным. А потом. В итоге вмешались адвокаты, и я решил уйти в обмен на мировую. Но деньги вскоре закончились. Я живу на гранты с тех пор. Если этот проект рухнет. Не волнуйтесь, не рухнет. Но сначала я починю. Это откиснем весело. Адвокат меня не до месай. Не забудь прогнать диагностику пульта управления. Возможно, там замыкание. Мы начнем да? Тут не так. Necede? Bunu tam tersini yapacağız bence 5 hmm. mi olması lazım Burada. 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 5 Burada. daha Burada. <laughs> <Oho. gülüyor> ne Burada. ki Burada. Oha 9 oldu lan dur şunu. Eksilt birazcık şunu. Aa 5 oldu tamam güzel. Şununla şunu değerler değiştirsek oldu. Ya bitti kolay bu kadar basit abi ya. Abi bu kadar basit ya. Zor bir şey yok. Sen yapamadan iki de hallettim bak. Bak bunun eline konulmaz da bir şey olur. Ben sana söyleyeyim ha. Буду душить, У нас получилось. Уища я, Нейроинтерфейс. Очень много работы для одного человека. Вы точно справитесь? Очевидно нет сегодняшней неудачей. Я еще не нашел новую работу. Мой бюджет пока... Я знаю. Не беспокойтесь, я разберусь. Что значит пара баксов, когда можно изменить мир, да? За обновленный мир? Опа, что я сейчас Взял. А, акшам ем я да, акшам ем я а да. Прости, я пропустил твой звонок. Наш ужин в силе? Ужин? А, да. Я звонила по другому поводу, но да, поговорим за ужином. Я могу прийти и приготовить что-нибудь? Вот как. Что ж, я люблю риск. Я пока не дома, но куплю что-нибудь и дам знать, как вернусь. Да, бундариемец человек, Ufak çaplı bir finger deşme. Neyse. Arkadaşlar Spider-Man'in 7. bölümüne maalesef burada sonlandırıyoruz. 8. bölümüne kaldığımız yerden hız kesmeden devam edeceğiz. Beklemede kalın. Spider-Man'in sevgilerle. Hoşçakalın.